Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk önce bir beğeni yapalım size zahmet. Bir destek olalım rica ediyorum. Arkadaşlar böyle bir çift dumanlar, öpöz, orijinal. Kuşların altından uçtu arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Altı üstü sağlam arkadaşlar. Kuşlar eski kuşlar arkadaşlar. Direkt dumanlardan. İkisi de orijinal arkadaşlar. Kuşlar tarih arkadaşlar. Kuşların altından kapkara yavru verirler arkadaşlar. Paça, tip, fizik on numara. Erkek yavrular biraz geç başlar arkadaşlar. Geç başlar derken gevşek başlar. Dişileri biraz sıkar arkadaşlar. Üzmezler kolay kolay. Sağa sola bilmem nereye düşmezler arkadaşlar. Atlar üstleri dolu dolu. Zımba gibi arkadaşlar. Alan güle güle beslesi. Evet arkadaşlar. Kuşların ikisi de uçtu oynadı. Görev yaptı arkadaşlar. Dişi üç yaşında, erkek iki buçuk yaşında. Direkt öpöz göklerden arkadaşlar. Öbürü de bir tarafı dumanlardan. Kuşların altı üstü çalışır. Kuşları beğenmeyenden geri alırım. Kuşlar anne arkadaşlar baksın tipine, paçasına, kasasına. on numara kuşlar arkadaşlar. Alan güle güle beslesin. Kuşlar çok iyi arkadaşlar. Erkek ile tarih. İkisi de tarih arkadaşlar kuşların. Altı üstü çalışır. Torununa kadar garantilidir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dişiye bakın arkadaşlar. Ay maşallah. Maşallah gelsin arkadaşlar. Erkeğe bakın arkadaşlar. Gözlerine, kasasına, fiziğine. Evet arkadaşlar. Yine makinalardan çıktı. Kuşların altı üstü çalışıyor arkadaşlar. Kuşlar çok uzun oynamaz arkadaşlar. on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre, yirmi beş tane, otuz tane, kırk tane atlarlar arkadaşlar. Ses, soluk, tabanca gibi arkadaşlar. Kuşları beğenmeyenden geri alırım. Sıkıntı yok. Kendileri gibi yavru verirler. İkisi alt üst kardeş. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Kuşlar yaşlandıkça tarih olur. Benekleri büyür arkadaşlar. Perçemli düz verirler. Kuşlar gözüktüğü gibi en kötü on beş yirmi yıllık soylar. Kuşlar makina gibi, tabanca gibi ses var arkadaşlar kuşlarda. Atma, gezme on numara. Maşallah gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, direkt bozkirler. Erkek uçtu oynadı. Devam ettirmek isteyen ettirsin arkadaşlar. Kuşlarda iyi metraj var, iyi takla var. Alan güle güle besler arkadaşlar. Boz verirler arkadaşlar. Boz takkalı verirler. Boz benik takkalı verirler. Kuşlar gözüktüğü gibi. Dişi uçmadı arkadaşlar. Alan uçursun. Erkek yarımdan daha üstün arkadaşlar. Hazıra yakındı arkadaşlar. Kanatlarını kestik. Bekledik. Tam hazır arkadaşlar. İkisi çapraz kardeş. Dişi büyük. Erkek biraz küçük arkadaşlar. İki az mı ne var? Kuşlar alın güle güle besleyin arkadaşlar. Bu kuşlar da çok eski kuşlar arkadaşlar. Kuşlar kanat, tip, paça, fizik, renk on numara arkadaşlar. Kuşları beğenmeyenden geri alırım. Sıkıntı yok. Kuşlar gözüktüğü gibi. Evet arkadaşlar. Bunlar da dumanlardan bir taraf arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. İkisi de uçtu. Bir iki yaptı arkadaşlar. Kanatlarını kestik. Ekeliğe attık arkadaşlar. Kuşlar damızlık kuştur. Yavrusunu zaten beni takip eden bilir arkadaşlar. Kırağın erkek var, en sevdiğim erkek. Onun torunu. Kuşlar gözüktüğü gibi. Kuşların altından çıkan ses, soluk, tempo on numara arkadaşlar. Kuşlar yüzmezler arkadaşlar. Yer hakimiyetleri on numara. Dolu dolu atları. Zımba gibi. Alan güle güle beslesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir çift göklerden. Altlı üstlü kardeş. Kuşların altı üstü çalışır arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Kuşlarda iyi metraj. Ses, soluk, tempo on numara arkadaşlar. Kuşlarda iyi güç var. Arkadaşlar kuşları tek tek ekran resmi çekin, WhatsApp'tan yazın arkadaşlar. Abiler, kardeşlerim. Çoğu zaman bahçede oluyorum. Belki çekmiyor, belki kapalı oluyor. Rica ediyorum sonra ararsınız arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Normal arayanlara düşmüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bahçede olduğumuzda telefon çekmiyor. Evet arkadaşlar. Erkek uçtu, dişi uçmadı arkadaşlar. Dişi kümes oyunu söktü. Kuşların ikisi de zımba gibi. Kuşlarda otuz metre, kırk metre, elli metre mesafe var arkadaşlar. Atma buluttan atarlar arkadaşlar. Kuşlar limitleri biraz yüksek. Bilginiz olsun. Kuşlar beyaz, boz verirler. Kuşların altı zımba gibi arkadaşlar. Kuşlarda iyi atma var, iyi gezme var.
Kuşlar hiç uğraştırmaz arkadaşlar. Kuşlarda da iyi takla var. Uçuran bilir arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Kendiniz alın, uçurun. Görün. Kuşlar muayyer kuş. Beyaz ele özellikle beyaz verirse arkadaşlar dikkat edin. Benden demesi. Alan güle güle hayrını görsün. Beğenmeyen kutuya koysun göndersin. Maşallah gelsin arkadaşlar. Direkt eve dedenin yavrusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Piçit bozduman kirli. Kuşlarda iyi fişek var arkadaşlar. İyi takla var. Atma gezme on numara. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar göklerde erkeğin kırkanadı var arkadaşlar. İki taraftan. Kuşlar paça takım on numara. Kuşlar biraz tüydü arkadaşlar. Kuşlar makina gibi arkadaşlar. Ses, soluk, takla on numara. Metrajlı kuşlar. Alan iyi kuşlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar böyle dişili erkekli. Dişi tarihi arkadaşlar. Erkek de güzel. Dişi ak kuyruk. Kuşların ikisi de oyunlu arkadaşlar. Altlar <coughs> üstleri çalışır arkadaşlar. Kuşlar güzel kuşlar. Kuşlar aynı kan. <coughs> Kuşlar gözüktüğü gibi. Evet arkadaşlar. Kanalı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.